Savaşma. Hadi ilk ilk patlattım helikopteri.
Oo, vurdu. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Battlefield dört videosuyla sizlerle birlikteyim. Video açıkçası çok uzun oldu. Ee, bir saatlik bir oyunu ben sizlere sıkıcı olmaması adına ufak ufak bölümlerini e, editleyerek sunuyorum.
Daha düşman var. Sinir olmaya başladım. Şu arkada yeşil olunca.
Umarım sıkılmadan izlersiniz. İyi seyirler.
Düşmanın yeşil.
Düşman tankını patlattım ama intihar ettim. Kill feed'e bakacak olursak önce kendimi sonra adamları öldürdüm.
İş hadi be. Son anda indi aşağı. Oho, uçan kedi katliam yaptı.
Nereden biliyor? Allah Allah, çok ilginç bir şey oldu. Acaba ateş ettim de ateş etmedim mi ben bilmiyorum ki.
Binayı yıkamıyor muyuz? Pardon.
Dolu ya her yer.
Köprünün oradan birkaç kişi geliyor. Ve tankla birlikte.
Tanklarını indirmişler bizimkiler.
Tankı indirenlerden biri de ben. Oh, sniper ateş etti bana. Ya. Bir yan sokaktan girdiler.
Uçan kedi katliam yapıyor ya. Öteki sürünüyor.
Spotted a hostile machine gunner. There appears to be an enemy helicopter east of your location.
Orası neresi oluyor acaba?
Seeing an A T soldier.
Ne oldu, kim ateş etti sana öyle?
Bilmiyorum, anlamadım ki. Mayına falan bastım herhalde.
I spotted an enemy soldier. Check your area. Resupply just came in. Uh, we've taken objective Charlie.
Ha, arkamdakiler mayınmış.
Be advised, I've spotted a hostile sniper due
Bilal geri geri geliyorum.
Gel gel gel.
There appears to be an enemy helicopter located to your south.
Şeyde, çatıda sanırım düşman var. Bilal oradan kilitlendi bana.
Spotted. Enemy sniper spotted.
Tank geliyor.
Abi tank bende.
Arkanda adam var. Patlattı ya.
Hadi be.
Kahretsin, çok yaklaşmışsın.
I spotted enemy L A V. I can confirm objective Echo
Üstte birisi şey yapacağız. Sürekli kontrol edecek etrafını. Değil mi?
I spotted a hostile light armor.
İşte bir saniye daha erken ateş edebilseydim. Aha, B'yi kaybetmişiz.
Hadi gidelim alalım. B nerede? A'yı da kaybettik. Bizim elimizde yer yok ki. Arkadaşların hiçbiri satmıyor. Nereden başlayacağım? Aa, şimdi
Ben asansörle yukarı çıkacağım.
ben de şey almaya çalışıyorum. Bayrağı.
Bir dakika bir dakika.
Objective Bravo has been neutralized.
Oha, arkamdan geldi bu sefer.
Dur dur dur, dayanın dayanın.
Hadi ben B'yi alacağım. Merdivenlerden indi. Ama iki tarafta.
Yerini bana tarif et.
Göremiyorum, duvar arkası şu anda.
I've got eyes on an enemy sniper.
He- hemen aşağıda iyi atladık ya, sağ taraftayım. Sol. Eh. Geldim ben.
O muydu? Başka var mıydı?
Alırım ben onu. Bir tane gördüm ben sadece.
Tamam. Ee, Abdü, ben asansörle yukarı çıkacağım. Aldınız mı o aşağıdakini? Çok güzel.
Aldım bir tanesini de biri daha var gözüküyor.
Dur. Abdü gel. One more, one more.
Adam var burada mı? Neredesin?
Kimse asansörde bekliyorum ama.
Bayağı yolu bulabilirsin.
You ready? Gel aradan geç oradan.
Biri bana ateş ediyor. Bakmadım.
Tamam, dört kişiyiz. Biraz sola kay yaptı. Nerede bunlar ya? Sakin. <laughs>
Şey, yok şeyi kurdu ya.
He.
Arkadaş aldı ikisini ya. Köşedeymişler. Yanlışlıkla aşağı atladım. Düştüm yani daha doğrusu. İyi ya.
İki kişi aldım da burada. Daha fazla eğilmiyor silah. Ya yeniliyoruz tamam ama en azından ezilmiyoruz.
Yok ya, zevkli boşver.
Ee, skora bakınca sözümü geri alma kararı verdim.
otuz sekizi yapmışsın bir de. Tamam hani e, e, eziliyoruz ama tamam.
Tesadüf.
Ama sen onurunla eziliyorsun. Bir de aşağıda bir ente kahve var. Ona bir bak istersen.
<laughs> Ama yedilerin rakamı olmuşsun da süper olmuş. La çalışsana. He.
Asansörle yukarı geliyorum. Ateş etmeyin, benim gelen. A a, boş ver sen ateş et. Bakarsan şimdi yanlış binaya gidiyorum.
Aşağıda bir tank var. Tankın yanına geçsem mi ya? Kaç kişi?
O aşağıdaki tank değil, araba. C'yi alsam mı diye düşünüyorum şu anda.
Oo. Of! Araba ne uçtu be abi ya. Gel oğlum gel.
Bizdenmiş. Lan geri çık. Düşman kaybettim, nasıl bulacağım?
Hihi. Surprise.
Sniper ateş ediyor bana.
Anam kaç kaç kaç, ileriden tanklar geliyor.
Aha, aldım Bilal C'yi. Selamun aleyküm.
Oğlum bütün bölgeleri almışız la.
E, ben ben atağa kalktım işte. Ben atak. O, orada tank var.
Abi sen ne yapıyorsun ya? Aşağı kattan tankla geliyor.
Hayır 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 yapmadım.
Aa Abdü mermim kalmamış la benim.
<laughs> C, C'de adam var. Ee, C'ye bakınca biraz solda kaldı. Şu anda paraşütle atladı, ilerliyor C'ye doğru. C'de Abdülnasır onu karşılayacak.
İleride sağda caminin yanı diyorsun yani. Oğlum
C dedim. Yuh, burası C mi?
benim mermim yok la.
C'yi kaptırıyoruz.
Birini öldürüp onun mermisini almam lazım.
Arkadaşlar C'yi e, C'yi kaptırmayalım.
Tamam kardeş.
Videoları çalalım.
Geldim senin için. Heh. Aa. Resupply şey vardı, yok oldu. Yanlış mı gördüm ben? Hayal mi görüyorum?
O, o, bir yerden ateş ettim.
Aa! Adam dibimize spawn oldu ya. Hepsi bir anda spawn oldu burada, biliyor musun?
Hadi ya.
Hı hı. Yoktu biraz önce. Geçerken baktım.
Yazık olmuş.
Dur sen de Tamam güzel.
Aha, aldım burayı. Bayrağı diktim. Benim yerim yalnız çok kötü Bilal. Biraz arkaya geliyor. Tamam, şimdi spawn olabilirsin. Ama ölme garantili, adam geldi. Öldürdüm lan. Ben adam öldürdüm. Geldin mi?
Hadi be.
Geldim mi dediğimiz adam geldi gitti. Öldü bile.
Bir şeyler oldu ama en azından tanklarını patlattım. Kimseyi öldürememiş olsam da. Aha beni geçen bir adam var la.
Hadi be. Bence iyi sevdim ya. Yıkıntılar arasında savaşmak güzel.
Nan!
Son of Karpuz. North. East.
We control objective Bravo.
Oh oh.
Uh, we have what appears to be an enemy tank located east of your position.
O kadar isabetsiz atışlar yaptım ki.
Where are you, Mister Sniper? Oh oh. Bir tek C mi kaldı elimizde? Onu da ben savunuyorum şu anda ya. Kimse gelmiyor ama.
Bir de B kaldı.
Evet. Onu da sen aldın.
Daha doğrusu vermedim. Şimdi ben bu B'ye arka taraftan gitmeye çalışsam şu yukarıda adamlar var görüyorum ama onlar benim peşimden yakalamasınlar diye. Aha kilitlendi, mouse gitti. Abdü benim mouse gitti.
Hadi.
Döndüremiyorum.
Allah.
Çeviremiyorum. Yok gitti. Mouse gitti.
Allah Allah. Aa.
Şu an gamepad'le uğraşıyorum biliyor musun? Acaba gamepad'e mi geçti ya?
Gamepad'i mi çek?
Ah çalıştı. Çalıştı. Gamepad'e geçti herhalde yanlışlıkla bu. Çalışıyor şu an.
Olabilir. Tamam o zaman.
Abi.
Yani endişelendim.
We have lost objective Alpha.
Hadi be.
A'ya gidiyorum ben. A gidiyor.
C'de sanki biraz yardıma ihtiyaç varmış gibi.
Yani yardıma ihtiyaç olabilir de olmayabilir de diyorsun yani.
Yok şu anda canım on dört o yüzden.
Sen, sen on dört canla düşman yok edersin be Abdü.
Tabii ki tek kurşunlar.
Senin cana ihtiyacın mı var be kardeşim?
Hem de silahsız bıçak. Gidelim ya. Abi o molozu bırak, o molozu bırak.
Oho! Sevdim ben bu hareketi.
Allah kahretmesin. Arkasında spawn oldular. Of, cruise control dört, e, cruise missile ile dört kişi mi aldı? Cruise control <laughs> diyorum.
Kim?
Ey Allah'ım yarabbim ya.
Quiz control? O ne? Yok, ben normal bazukayla ateş ettim. Patlattım aracı. Abi bir saniye önce adamı halletseniz. Lan mediksin, koşarak gidiyorsun. Allah'tan hiç mi korkun yok? Burada yaralı var ya.
Çanta mı atmadılar sana?
Hayır, öldüm ben orada, hiç desteklemedi.
East of your position.
Ben bazukayı da tutturamadım var ya. Senin yüzünden. Sen değil Bilal, oradaki arkadaş bana ateş ediyordu. Benim de elim titredi. Bilal burada zor durumdaymışsın gibime geldi.
Hı hı. Ölmek üzereyim.
Ben de ateşi üzerime çekmek için geldim.
Öldüm. Direnirsen sen de spawn olurum. Kaç oradan. Kaçabilirsen tabii. Uf, dağıtıyorsun ortalığı.
Kişi vurdum ya. Fazla kişi değil.
Dayanabiliyor musun? Çok ortadasın şu an. O eğer ortada koşan sensen.
Evet, ortada koşan benim, arkadan geldi adam.
Tamam, onu indirdim.
Sen mi indirdin? O kadar da ateş ettim ben adama ya.
Hı. Bırakayım seni öldürsün mü bir dahakine?
Yukarıdan iki kişi iniyor aşağı. Yokuştan. Biri geri kaçtı. Birini öldü.
Tamam, o da öldü. Yukarıdan C dört atıyorlar Abdü.
Az önce bir ghost hatası yaptım. Zıpladım ateş ederken ateş etmeyi bıraktım. Tank geldi. Efendim.
Üf.
Allah de boş.
Çok kalabalıklarla. Tank aşağı katta mı? Üst katta.
Voy al lado de él. Tenemos un desayuno con el presidente. Sí.
Tank yok artık.
Evet. Bilemiyorum. Ellos se levantan.
Abdü üç kişi birden daldı ya.
Evet, beni de öldürdü. Con ellos. No sé, bilmiyorum.
İşaretlenmemişti ki.
Hı? Yok, ben spawn oldum anında öldüm yanında.
Yukarı kaç yukarı eğer sensen.
Evet benim.
Yukarı kaç.
Ahahaha. Bazuka attım aşağıya. İki kişi aldım.
Lan daha yeni bazuka attım ben oraya. Orada mı orada
Aa, arkamdan nasıl geldi? Aa. Seni öldürdü mü?
Beni öldürdü.
Ab, niye, niye arkandan adam geliyor diye beni uyarmıyorsun?
E, sen orada mısın değil misin göremedim ki. Oha. Oha. Ekmek arası değil, bu başka bir şey yani. Illuminati. Oha. Yolda çoğaldılar.
Dur dur bekle, gitme gitme gitme, canım çok az benim. Gidersem tek kurşunda inerim.
Hı? Bir sürü oldular ha, en az sekiz kişiler. Arkandan ateş ediyor. İki kişi.
Abdü arkandan da geliyor. Öldün bittin. Her taraftan geliyorlar. Güle güle.
Hadi be. <laughs> Öldüm bittim güzel de bile.
Arkandan geliyor dedim ya. E, öndeki adamla sen çatışıyorsun.
<laughs>
Arkadan da o geliyordu.
Gör, yok, o, onu bekledim, canını bayağı aldım da yok. Ölmedi. Öldüm bittim güzel de ama.
Helikopteri de indirdim bazukayla. Baktım arkadaşımla oynuyor, tamam mı?
Ha gördüm.
Sen kimsin lan dedim.
Ana. Tankın önüne yem oldum ya.
Tüh, başarısız oldum. elli sekiz canım var.
Lan bu arkadaş da her yerde ya. Oh please.
Aha, gördün mü beni? Ya niye vurmuyor bu silah ya?
Nereden burada?
Orada işte karşıdaki kapıda el bombası salla, içeride duruyor. Salla, iki kişi var.
Aha grafikler çıldırdı şimdi de ya. Yok artık ya.
Kaç, geri kaç, geri kaç. Ha, sen değil misin o?
Yok hiçbir şey göremiyorum. Perde oluştu.
Hadi ya.
Hı, gitti şimdi. Aha gene geldi. Bir uçan kedinin peşinden gidince ah hiçbir şey göremiyorum. Kaç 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 kaç. Yok artık ya. Oyun anca bu kadar sabote edebilir benim müthiş skorlarımı. Aa, seni göre Asansörü beklet. Bekletmemişler ya, direkt gitmişler. Kapıyı aç.
Ne oldu? Yakalandınız mı adamlara? Wait, wait.
Evet, dışarıda adam var. Kim öldürdü seni?
Yaşıyor musun? Üst kattakiler yaşıyor musunuz?
Yaşıyoruz.
Çok ölmüşüm ya.
Hadi canım. Yukarıda bayağı adam var ha.
<laughs> Kurtuldum, kurtuldum. İki kişi aldım, kurtuldum. <laughs> Vay, çok iyi.
Asansöre mi bindin geri inmek için?
He. Asansördeydim zaten. Ya sen bir girme araya. Bekle bekle, arkandan geliyor, arkandan geliyor. Onları oyala.
İleri.
Oyala, ben arkalarından gidiyorum.
Yukarıya çıktı biri. Ben şu karşındaki yerden yukarıya çıktı.
Tamam, iniyor şimdi.
Sniper arkamdan vurdu. Asansörün evet, olabilir herhalde. Yok.
Asansörde sniper mı vardı?
Yok. Asansörün arka kısmından geldi.
B yine gidiyor ya. Bizim takım ne yapıyor acaba? Hani merak etmiyor değilim ha.
Düşmanın aracını çaldım zannediyorum.
Abdü dikkat et. Yukarıda adam var.
Bilal kontrol etsene ya, üzerimde bomba var mı?
Üstte, yukarıda, yukarıda, yukarıda Abdü. Yes baby. sekiz yüz yirmi ikiye sıfır. Lan yazıyoruz. Ekran kendi kendine şarj ediyor.
Ben kapatıyorum oyunu.
Kişisel rekorumu kırmışım seksen beş kill'le.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Ben yok ben.
Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.
yüz dört oldum lan.
Artık bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Vay yirmi.